Çanakkale Savaşı çok önemlidir arkadaşlar. Çanakkale geçilmedi tarihimizde. Türk mücadelesinin başladığı nokta olarak gösterilir. Ee, Yarbay rütbesiyle Mustafa Kemal'in ve askerlerinin büyük başarısı Anzak ordusuyla karşılaştılar. Dünyanın hiçbir yerinde olmasını istemediğimiz tek şey herhalde savaş. Birbirimizi öldürmekten ne zaman vazgeçeceğiz, hangi dilden, hangi ırktan olursak olalım bilmiyoruz ama inşallah bir gün iyi bir şey olmadığını toplumlar anlarlar. Savaş olmasın çünkü savaşın ardından bakın nasıl yürekler yanıyor. Anzak Savaşı kadar duygusal ve iki tarafında birbirine sarıldığı, hala sarılarak ağladığı başka bir savaş zannedersem yok. Ee, Anzaklar da Mehmetçik de orada aynı yerde koyun koyuna yatıyorlar hala. O savaşta gemilerde insanlar ölürken Anzaklar tarafından, karada Mehmetçik ölürken yaşanan enteresan anlar vardı. Sunay Akın'ın tek kişilik gösterisinde tamamı dinleyeceğiniz hikayeden çok minik bir bölüm size aktarıp ardından sözü ustama bırakacağım. İşte karşınızda savaş gerçeği Çanakkale. Hala her yağmur yağdığında Çanakkale toprakları binlerce insan kemiği kusuyor. Dili, dini, rengi hiç önemli değil. Onların hepsi o topraklarda Mustafa Kemal'in dediği gibi şehit. Yine savaşın en kan ve can alıcı zamanlarından birinde askerleri yavaş yavaş doktora gösteren görevliler doktorun elindeki morfinle ve doktorun talimatıyla yollarına devam ederler. Çünkü çok az morfin vardır. Yalnızca iyileşecek gibi olanlara morfin sıkılır. Ve yalnızca hayatta kalması muhtemel olanlara morfin verilir. Binbaşı doktor yüreğinde acıyla Mehmetçiklere tek tek bakıp maalesef bazılarına bunu götürün der. Bunu götürün. İyileşmez. Çok ağır yara almış. Elinde morfin. Çok az. Sıkacak? Hayır. Bunu da götürün. Bu asker iyileşebilir. Ona biraz morfin. Bunu da götürün. Götürün. Elinde morfinle bekleyen binbaşı birdenbire gözleri dolar. Bir asker görür ve der ki bir dakika bakayım iyileşebilir mi? Daha geniş. Lütfen. Bir asker görür. Bir asker görür. Morfini sıkacak. Yarası çok ağır. Götürün der. Asker gözlerini binbaşının gözlerine diker ve ağzından bir kelime dökülür. Baba. Götürün. Yalnız bir dakika. Binbaşı öz oğlunu yaralı bir şekilde görüp morfin sıkamaz ama çok ufak bir ricası vardır götürün dediği öz oğluna askerlerden. Gölge bir yere koyun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Çanakkale Savaşı'ndan sonra tüm dünyaya her dilde yayınladığı bildirgesini Emre Kınay okuyacak sizlere. Dosta düşmana duyurulur.
Mehmetçikler, burada yatan aziz şehitlerimiz, sizi hürmetle, saygıyla anıyoruz. Burada rahat ve huzur içinde yatınız. Siz olmasaydınız, siz göğüslerinizi çelik kalelere siper etmeseydiniz, bu boğaz aşılır, İstanbul işgal edilir, vatan toprakları istilaya uğrardı. Siz düşman askerleri, bu memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar, burada bir dost vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim de evlatlarımız olmuştur.